Ya baba ya.
Ha.
Ya biz havuza girmek istiyoruz.
Ben havuza falan giremem. Sırtım hala geçmedi. İlaç içtim. Yatmak istiyorum. Beni rahat bırakın. Size bir yere kaybolmayın.
Ya. Hayır.
Ne hayır?
Havuza gidelim.
Havuza gidelim.
Götür bizi. Götür bizi, götür bizi, götür bizi, götür bizi.
Ben yatacağım ya. Ben gidiyorum odama yatmaya. Ay.
Aa.
Bu şekilde nasıl havuza geçeceğim ben? Ay. Görüşürüz.
Hiranur.
Efendim.
Hadi havuza kaçalım.
Havuza kaçıyoruz. Abla hadi o zaman mayolarımızı giyelim ve havuza açalım. Zaten hemen burada yani.
Evet, havuz zaten evimizde. Hadi hemen mayolarımızı giyelim. Ay buradaymış.
Abla ben şimdi bu mayo, bu da şortum, bu da havuz ayakkabım.
O yeni aldın mı?
Evet. Öbürünü getirmedim. O olmadı.
Bu ne? Tamam, benimkiler de buradaymış. Şöyle atalım.
Gözlük. Şöyle.
Havlularımızı zaten şezlonga koymuştuk.
Paraya giyip gideceğim ben zaten.
Başka bir şey var mıydı ya?
Başka bir şey yoktu herhalde.
Gözlük var. Gözlüğü de alalım ama gözlük takınca genelde amele yanı oluyorum. İnşallah olmaz.
<laughs>
Güneş kremi.
Aa!
Hoppa!
Hop, oh.
Güneş kremi.
Pardon canım.
Sağ ol canım. Bir de bu saç ürünlerimizi de alalım. Taramızı da alalım. Çıkınca saçımızı düzeltelim yani.
Evet.
Hadi tamam.
Hadi alalım. Ay abla.
Efendim.
Şimdi bize kim güneş kremi sürecek?
Ben sana süreyim, sen bana sür.
I love you. Unuttuk. Bununla alışacağım, sonra kendim yüzeceğim.
<laughs> Tamam.
Öyle bir şeyim var yani.
Şu öbürlerini çıkartalım da bunları koyalım.
Tamam. Buna giyeceğiz zaten. Ha gözlükleri falan.
Artık hazırız.
Abla ya annemin gözlüğünü mi alsam?
Ya şimdi düşürür kırarsa falan. Bence o şeye girmeyelim.
Niye ya?
Ya da bak düşürürsen ben karışmam.
Gidene kadar orada çıkartırım.
Orada çıkartıp nereye koyacaksın acaba? <laughs> Allah, hareketlere bak.
Bakayım.
Şunu bir çıkartayım da orada düşüp kaybolmasın.
Oh. Kız karamel gibi duruyorsun burada.
Karamel mi?
He, kahverengi.
Mükemmel.
Oh, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Her şeyimizi aldık herhalde Roş.
Evet evet.
Havlularımız zaten orada. Hadi gidelim. Allah, telefon düşüyordu.
Hadi gidelim.
Kızlar ne yapıyorlar? Bayağıdır görmüyorum. Gideyim bakayım hemen. Kızlar. Kızlar.
Burada yoklar, burada yoklar. Zeynep, Hiranur nereye gittiniz ya? Teras, balkondalar mı acaba? Burada da yoklar. Nereye gitti bunlar arkadaşlar? Yoklar, gitmişler gene bir yerlere. Resul'a bir sorayım gideyim de. Yoklar içeride. Resul'a sorayım. Resul. Kapıyı aç. Ya açsana ya. Yok musun sen de?
Ne oldu ya?
Ya Resul, kızlar nerede?
Ne bileyim ben, senin yanındaydı.
Hayır Resul, nasıl benim yanımda? Ben dışarıdaydım.
Çıkma yanında değil. Ha, konuşamadım ya. Nasıl yanında değildi ya?
Ya ben dışarıdaydım ya.
Sen nereye gittin?
Gezdim geldim, içecek içtim. Kızlar <laughs> nerede?
Ben oraya bıraktım, gitmeyin bir yere dedim.
Nereye gittiler ki?
Ne bileyim ben, telefon aç.
Ne?
Havuza gideceğiz demişlerdi ya, ben de dedim sırtım ağrıyor yatacağım.
Demişler diye nedir ya, ben yanında mıydım ne bileyim ben.
Yanımdaydın değil miydin?
Değildim.
Değildin. Evet değil.
Dışarıdaydım diyorum bir saattir. Senin kafan nerede, iyi misin?
Demek ki havuza gittiler.
Uyuyor muydun?
Evet.
Belli. Kendin de değilsin.
Değil mi? Hiranur yüzmeyi de bilmiyor.
Hayır biliyor.
Az buçuk biliyor.
Ders aldı ya çocuk.
Evet aldı da yani.
İyi hadi kalk. Biz de gidelim o zaman.
Geliyorum bekle.
Hemen ben mayolarımı giymiştim zaten denize gideceğiz diye. Havuza.
He?
Onlar gitmiş bile, görüyor musun?
Bekle hemen geliyorum iki dakika.
Tamam hadi. Resul hazır mısın?
Evet hazırım.
İyi hadi yürü.
Hadi.
Enes de yok.
Enes spora gitti.
Spora mı gitti?
Evet.
İyi hadi gidelim, kızları bulalım. Acaba hangi havuzdalar?
Bakacağız ha.
Hadi Hiranur gidelim.
Hadi yürü Resul.
İlk önce bu havuza bakan en yakın burası.
Yani en yakın burası, gel.
Hadi.
Bakalım belki oradadırlar. Ay sırtın sana kim diyor erkeklik tasladı böyle. <laughs>
Dur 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 dur. Bir sene içinde tatile gel, onda sırtın tutulsun. Ay.
Abla, tarıyorum, çıkarıyorum.
Çıkar hadi.
Aa, saçım. Aa.
Acaba neredeler?
Bence bu havuzdalar.
Havuz çok kalabalık ya.
Nasıl bulacağız bunu ya?
Gözükmüyor ki bir şey. Sen görebiliyor musun?
Yok.
Ben de göremiyorum. Gel şöyle bir gidip bakalım gel.
Herkes birbirine benziyor. Hadi gel.
İnşallah buluruz.
Buluruz buluruz.
Gördün mü?
Ha, şu Zeynep değil mi?
Kız. Gelmişsiniz buraya. Havuza girmişsiniz ya. Zeyno, ne ara geldiniz siz ya?
Daha yeni girdim ya.
Yeni mi girdi? Ha iyi bari.
Üşüdüm artık.
Soğuk mu?
Yani ilk girişte biraz soğuk hissettim.
İyi o zaman. Ben de sizi arıyorum biliyor musun?
Niye?
Neredeler diye. Niye ne? Resul nasıl atladın ya? Korkuttu bir an beni. Çekemedim o yüzden.
<laughs> Ha, Hiranur da babası gelmeden giremiyor. Kaçıyor ama. Ne oldu? Çok mu soğuk? Ben nasıl gireceğim o zaman? He?
Ne?
Ben nasıl gireceğim o zaman?
Girersin girersin.
Siz biraz alışın da bari.
İlk ayaklarını sok okulum.
Aynen, biraz oturmam lazım, alışmam lazım. Gidiyorlar. Hiranur da gidiyor arkadaşlar. Şimdi bayağıdır suya girmeyince unuttu. <laughs> Dur biraz alışsın, dur, unuttu. Bayağıdır bir girmiyor. Aşko. Allah'tan havuzun boyu çok uzun değil. 1.40'mış.
Gel ya.
Korkma, git hadi git. Ablan yanında, baban yanında. Ben olsam neyse. <laughs> Ben alışmam gerekiyor da yani. Ha, aferin benim kızıma. Bir de bu tahtayı alırken diyordu ki ben yüzmeyi biliyorum, niye alıyoruz? Hiranurcuğum gözlükle yüzecekmiş aşko.
Bak.
Hadi bakalım. <laughs> Hoppa.
Hoppala. Tut hayatım.
Evet, annem havuza girmeye çalışıyor. Birazcık soğukmuş öyle diyor.
Çok soğuk ve ben tırsıyorum.
<laughs> Annemin birazcık travmaları var.
Son bir basamak kaldı.
Neyse dur ya, acele ettirme.
Ama böyle üşüyeceksin beklediysen.
Ama ne yapayım, korkuyorum.
Korkma ya, gel.
Korkum var.
Gel, tutuyorum ben seni, gel.
Ne oluyor be?
Oradan şey mi? Resul?
Abi zorlama.
Ha, oraya gelince 1.40 mı oluyor?
Bir tane kaldı, bitiyor bu kadar abi.
<laughs>
<laughs> Dur gel ya.
Dur dur. Ay buz gibi yemin ederim. Sen beni çekip durma Zeynep.
Gel gel, soğuk.
Kanlı.
Soğuk değil, gel.
<laughs> Aferin benim kızıma.
Hiloş'la babamın yanına doğru gidiyoruz. Gidemiyoruz. Allah git. Merhaba. Hanımefendi. Konuşamıyor şu an yüzmeye çalıştığı için.
Yüzemiyor ki konuşsun. Dur bir dakika, sıkıştırma. Yüzmeyi unutmuş bu kız.
Hep su aldım ya, durun.
Ya nereden geldi su acaba?
Allah Allah ya.
O yüzden havuza gidelim deyip duruyordu ya. Yüzüyorum. Balık gibi.
Babam gidiyor. Efendim. Ben bunu niye tutuyorum şu an mesela?
Yüzmeye çalışacağım.
Şunun, ben de bununla yüzeyim bari.
Şimdi havuz keyfiniz bitti.
Evet.
Karnınız mı acıktı?
Hem de nasıl?
Öğle yemeği vakti geçti.
Evet maalesef.
Gene Snack Bar'a gideceğiz. <laughs>
Sinek.
Sineğe gidiyoruz hadi.
Evet. Hadi gidelim.
Topkapı Sarayı'nın şeyleri, kaleleri mi oluyor şuralar?
Yani benzetmişler Topkapı Sarayı değil de.
Tabii canım, Topkapı Sarayı burada değil ki zaten, İstanbul'da.
Evet.
<laughs> Değil mi Hiroş? Biz neredeyiz?
Antalya.
Antalya. Hadi bakalım gidiyoruz. Zeynep, kafanda bir şey var.
Ne var?
Otmuş. <laughs> Otmuş Beyza, hadi al. Buradan almak istediğin bir şey var mı Zeynoş?
Karar veremedim. Şimdi onları yersem doyarım ben.
Bence de doyarsın. Gel bakayım burada ne varmış. Ha şey, meze çeşitleri, turşu çeşitleri, salata var. Aslında biraz salata alabiliriz.
Ha, mantıklı evet.
Evet. O karışıktan al bence.
Bu.
Hı.
Bunda da havuç varmış.
İşte ikisi de karışık, bilmiyorum. Biraz ondan biraz ondan koy istersen.
Bence de bunun kaşığı yokmuş.
Çok da koymaya gerek yok. Heh, yeterli. <laughs>
Havuçlar koyayım.
İyi hadi afiyet olsun. Karnınızı doyurun, ondan sonra gezelim biraz daha. Evet çocuklar, karnınız doyduysa ne yapalım? Nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Şurada bir şey Survivor vardı. Açıksa oraya gidelim.
O aşağıda mı kaldı? Burada değil mi?
Evet, o
Güzel duruyor.
Oraya gidelim.
Anne o burada anne.
Çatısı. Ha?
Survivor burada şu an yok.
kaldırmışlar.
Ha. İleride değil mi?
Hayır.
Dün mü varmış?
Bugün de vardı ama siz hem evden çıkamadığınız için kaçırdık.
Git bitti diyorsun.
Bunu
Ya dün görmüştük ama bugün görememişiz Resul. Şansına küs.
Belki yarın yine kurarlar.
Erken gelmek lazım. O zaman erken gelebilirsek oynarsınız. İyi hadi o zaman başka yerlere gidelim.
Başka yerlere gidelim.
Hadi gidelim.
Hiranur, senin özelliğin ne öyle köpüklü? <laughs> Hiç bakıyor ya. Şimdi biz az önce kahve içtik. Kahvenin üstünde böyle bir köpük vardı. Tutturdu ben de köpüklü istiyorum. Enes gitti şunu getirdi, beğenmedi. Sonra neyse söyledik. Getirdiler sağ olsunlar. Değil mi?
Sonra bunu da ben.
<laughs> Sorun da babası işte. Köpüklü milkshake içecekmiş. Tamam içsin hadi, afiyet olsun aşko. Bu sefer de babana gidelim misafirliğe.
Babama gidelim hadi.
Hadi.
Beyefendi. Misafirliğe geldik.
Çıkın dışarı.
Ne ya?
Misafir kabul etmiyorum.
Yürü git. Yürü git.
İzin alan olmadı zaten.
<laughs> Harbiden hiç izin almadan gelmiyor.
İyi. Ay, odanız toplanmış nihayet.
Hayır.
Derli toplu olmuş.
Çok dağınıktı sağ olsun. Teşekkür ederiz toplayanlara.
Toplamışlar.
Ellerine sağlık.
Bizim odayı sabah toplamışlardı. Şu an git karman çurman. O yüzden biraz burada takıl. <laughs>
İyi hadi o zaman.
Biraz da burayı dağıtalım.
Evet, biraz burayı dağıtalım sonra gidelim değil mi Hiranur?
Evet.
Zaten burada bir şey yok ki. Bütün kalabalık bizim orada.
Vallahi hiç ben yok. Çünkü bizim bir sürü eşyamız var, onların hiçbir şey yok.
Evet.
Şimdi başlıyorum.
Erkek olunca öyle oluyor. Dur dağıtma, dur biraz derli toplu dursun ya.
Bence de ya.
<laughs> Değil mi kocam?
Tabii ki.
Şimdi yatacak baban. <laughs>
Derli toplu dursun. Ay.
Ay yoruldu, ne yapsın.
Ay. Ay benim abi.
Bayağı sıcak ama.
Evet.
Ben bizim odaya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Beğenmedim burayı.
Niye gidiyorsun? Yürüyüşe bak.
<laughs>
Zeynep ben de gidiyorum, baban tek yatsın. Hadi aşko gittik biz.
Hadi biz de gidelim.
Biraz uyuyayım ben ya.
Bu kapı bozuk durmuyor.
İyi hadi sen yat biraz uyu. Yürüyün bakalım.
Siz şöyle geçin.
Şöyle geçelim. Kartlar sende mi? Kız. Kombide bizim odaya bakalım arkadaşlar. Şuraya bak.
Toplanmamış.
Kim toplayacak? Sabah topladılar karman çurma. Ay. Erkeklerin odasına bak, bizim odaya bak. Değil mi?
Neyse bir şey olmaz ya.
Sabah toplandı. 5 dakika, bir saat sonra hali böyle. Neyse şimdi birazdan şu makyaj malzemelerini falan toplarlar herhalde. Değil mi? Şuraya bakın.
Aa, benim kankam yayın açabilir, onun yanına gittim.
Ha, ne oldu? Bugün de leopar kombin yaptık. Hiranur'la ikimiz. Gel şöyle bir ikimiz çekinelim.
Ya bir şey diyeceğim.
Sen de keşke giyseydin.
Benim de yaparım vardı. Siz bana demediniz. Ben gittim bunları giydim o yüzden.
Ya sabah aklımda yoktu.
Neyse yarın ben de tek giyerim.
Aynen.
Neyse ben senden de takılırım yarın.
Ya.
Yarın da senle leopar takımı oluruz. Sen de giy. Ama bu kirazlıyı giymek istiyordu, onu giysin.
Evet kirazı giy, ben de merak ettim.
<laughs> Büyüğü olsaydı Zeynep'e de alacaktım ama yoktu.
Şey.
Hiranur, kombinimiz olmuş bence.
Efendim. 10 numara 5 yıldız.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.